Sen haddini biliyor musun? Haddini bilmek nedir? Bir sınır mı yoksa bir engel mi? Haddini bilmek denildiğinde genelde aklımıza bir uyarı gelir. Peki bu kişinin kendisi için ya bir koruma alanıysa? Bu konuya psikolojik, Kur'an ve manevi eksende değindiğimizde ise Kur'an bize der ki, Kur'an'da hududullah yani had bilmek, hududullah olarak Allah'ın kanunları olarak yer alır ve hudut yani had sınır demektir. Hudut Allah'ın koyduğu sınırlar demektir. Bir koruma alanı aslında bizler için çizmektedir. Kur'an'da tam olarak kişinin kendi sınırlarını çizmesi olarak yer alır. Bir nevi had dediğimiz olay kişinin hem kendi haklarını bilmesi hem de karşı tarafın haklarını tanımasıdır aslında. Yani kişi kendi sınırlarını çizdiğinde kendi hakkını tayin etmiş olur. Yani başkasına da evet burası benim çizgim, buradan ileriye geçemezsin. Evet burası benim çizgim ve karşımdakinin de çizgisi, ben de buradan ileriye geçemem diyerek aslında kul hakkının korunması kişinin hem kendi kul hakkının tayini hem de karşı tarafın kul hakkını tanımasıdır. Kur'an'da yer alan bu hududullah konusu aslında sınırını koruma dediğimiz bu konu e, reel hayatta aynı bir trafik ışığı gibidir. Yani o ışığı takip ettiğinde aslında güvendesin demektir ya da trafik şeridini takip ettiğinde güvendesin demektir. Yani bu sınırlar, e, bu uyarılar bizler için önemlidir. Psikoloji bize der ki, psikolojide sınır koymak, genelde hayır diyebilmek çok önemli bir etkendir. Yani bunun yanında evet, bazı şeylere evet demeliyiz ama bu evetlerimiz çoğaldığında hayır sınırını kendimiz için çizemediğimizde aslında burada sınır aşma ve tükenmişlik sendromu dediğimiz olay başlamaktadır. Psikolojide sınır koymak, kendini tanımak ve nerede sınır koyman gerektiğini bilmek demektir. Bu ise zayıflık değil, kendine olan özgüvenindir. Manevi açıdan bak, baktığımızda ise kişinin manevi gelişiminde had bilmek, haddini bilmek, yani sınırlarını tanımak önemli bir öneme sahiptir.
Kişinin gerçek maneviyatı aslında had bilmekle başlar. Yani haddini bilmekle başlar. Çünkü sınırı bilmeyen sınırı aşanı da tanıyamaz. Ve gerçek özgürlük ise neyi yapıp neyi yapmaman gerektiğini bilmektir. Yani had bilmek, haddini bilmek dediğinde ya da e, bu konu aslında Allah'ın kurallarını tanımakla başlar. Çünkü haddimi bileceğim ama neye göre, hangi ölçüye göre bileceğim? Ee, ilk önce kendimi tanıyarak aslında ben haddimi bileceğim. İnsan kendini bildiğinde aslında sınırları, hududu, Kur'an'ı tanımaya başlayacaktır. Bu aynı şunun gibidir. İlim, ilim, ilmektir. İlim kendini bilmektir. Aslında ben e, haddimi bilmeye başladığımda kendimi tanımaya başlıyorum demektir. E, kendini bilmek ise aslında yaratıcının ta kendisini tanımaktır. Kur'an'ı tanımaktır. Maneviyatın ilk adımı haddini bilmekten başlar bu sebeple. Yani haddini bilmek, küçülmek değil ya da hayır diyememek, e, küçülmek değil. Tam tersine kişinin kendini tanıması ve özgüven dediğimiz şeyin birebir kendisidir. Kur'an'da hudut, had, sınır ya da Kur'an'ın tam kendisi tam olarak hayatta yön demektir. Yönünü bilme, kendi yolunu bilme ve sınırlarını bilmek demektir. Çünkü bir yerde sınır varsa yön de vardır. Hiçbir şey belirsiz ve net değil, değildir. Haddini bil ki kendini bulasın.